Merhaba arkadaşlar. Her ayın başında eşit miktarda para toplayan 4 kişinin ayın sonunda artan parayı eşit olarak paylaştığı verilmiş. Ama soruda bahsi geçen ayda durum bu şekilde olmamış. Birol, Alper ve Demir'den 10 TL, 20 TL olacak şekilde borçlar almış. Yani Birol'un bu ayda borcu 30 TL'dir. Bunu eksi 30 ile ifade edebiliriz. Cevdet sadece 5 TL borç almış. Eksi 5 olarak ifade edebiliriz. Alper toplamda 20 artı 5'ten 25 TL borç vermiştir. 25 TL alacağı var. Demir 10 TL borç vermiştir. 10 TL alacağı var. Bunu artı 10'la gösterelim. Ay sonunda artan 40 TL içinden Alper 30 TL, Demir 10 TL geri almış. Normalde bu 40 TL'yi aslında 10 TL, 10 TL, 10 TL, 10 TL şeklinde paylaşmaları gerekiyordu. Ama durum bu şekilde olmamış. Birol alması gereken 10 TL'yi almamış. O zaman bu borcundan silinecektir. Yani 20 TL borcu kalacaktır. Bunu eksi 20 ile gösterelim. Cevdet alması gereken 10 TL'yi almamış. Yani 5 TL borcu bitmiş ve artık 5 TL alacağı var. Alper alması gereken 10 TL'yi almış. Üzerine bir de 20 TL para almıştır. Yani alacağının 20 TL'sini aldığı için 5 TL alacağı kalır. Demir alması gereken 10 TL'yi almış. Üzerine herhangi bir para almamıştır. Hala 10 TL alacağı vardır. Son duruma baktığımızda Birol'un Cevdet'e 5 TL, Alper'e 5 TL, Demir'e 10 TL borcu vardır. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.